Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bolu Kartalkaya'da meydana gelen ve 36'sı çocuk 78 vatandaşımızın hayatlarını kaybetmesi, çok sayıda vatandaşımızın yaralanması, nice ailelerimizin yıkılmasıyla sonuçlanan yangın faciasından 2 gün sonra hem Bolu Belediye Başkanı'nı hem de Turizm Bakanı'nı istifaya davet etmiştik. O günkü açıklamamızda aynen şu ifadeleri kullanmıştık. Bolu Kartalkaya'da korkunç ihmaller sonucu meydana gelen yangın faciası hepimizin yüreklerini dağladı. O sıcak saatlerde sadece içeriden bir canımız daha kurtarılır ümidiyle dua ederek beklemeyi tercih ettik. Facianın meydana gelmesinde ihmalleri ve kusurları olanların en ağır cezalara çarptırılmaları talebimizi ise şimdi ifade ediyoruz demişti. Daha yangın devam ederken ortak sorumlulukları bulunan Bolu Belediye Başkanı ile Kültür ve Turizm Bakanı sorumluluğu, suçu birbirlerine atarak işin içinden sıyrılmaya çalıştılar. Taraflar sorumluluğu ve suçu birbirlerine yükleyebilmek için yangının tamamen sönmesini, binanın soğumasını bile bekleyemediler. Yetkililerimiz korkunç ihmaller sonucu meydana gelen her facianın ardından yaptıkları gibi sorumluların en ağır şekilde cezalandırılacaklarını ifade ettiler. Ne var ki milletimiz bugüne kadar meydana gelen faciaların sorumlularının hak ettikleri cezalara çarptırılmadığını birçok acı tecrübeyle öğrenmiştir. Burada atılması gereken adım o sıcak saatlerde sorumluluğu birbirine yüklemek için yarışan ortak sorumlular Bolu Belediye Başkanı ve Kültür ve Turizm Bakanı'nın görevlerinden istifa etmeleri. İşte bunları o açıklamamızda söyledik ve bizim bu çağrıyı yapmamızdan sonra bugün gelinen noktada Cumhur İttifakı'nın ortağı Sayın Devlet Bahçeli'nin de bizim ilk günlerde yaptığımız çağrıya yakın ifadeler kullandığını, otel sahibinden il özel idaresine, belediyeden ilgili bakanlığa kadar vebalini kurumsal ya da kişisel olarak uhdesinde taşıyanlar millet, hukuk ve tarih önünde hesabını tek tek versinler dediğini görüyoruz. Sayın Bahçeli'nin bizim talep ettiğimiz noktaya yaklaşmasını olumlu bir gelişme olarak değerlendiriyor. Şimdi yapılması gereken bellidir. Facianın meydana gelmesinde sorumluluğu bulunanlar görevlerinden derhal istifa etmeli, etmiyorlarsa istifa ettirilmeli ve yargı önünde hesap vermelidirler. Bugüne kadar meydana gelen birçok müessif hadisenin ardından ne sorumlular, ihmali ve kusuru bulunanlar doğru dürüst cezalandırıldı ne de istifalar geldi. Bugüne kadar yaşanan pek çok olayda gereken adımların atılmaması maalesef Bolu Kartalkaya faciası örneğinde olduğu gibi birçok yürek yakıcı olayların meydana gelmesine yol açtı. Bugün de atılması gereken adımlar atılmadığı takdirde Allah muhafaza buyursun, yüreklerimizi yakacak yeni facialara davetiye çıkarılmış olacak. Bu vesileyle faciada hayatlarını kaybeden kardeşlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, yaralanan kardeşlerimize acil şifalar, yakınlarına ve milletimize ise başsağlığı diliyorum. Allah'a emanet olunuz.